Arkadaşlar günaydın. Karşımızda kim var? Onur Tekdemir. <laughs>
Nereden salladın abi var ya.
Ne bileyim, bizim öyle arkadaş var biliyor musun? Onur Tekdemir işte Onur. Türkmen kardeşimle beraber şu anda pasaporttayız arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Sabah şu anda sabah 6. Burayı daha önce size zaten defalarca göstermiştik. Yoğun bir balıkçı dizilişi var. Burada sabah suyu bakacağız. Şu anda pişideki çıkıyor. Abiler de sağ olsun suya iade diyor. Suya iade ettim pişideki. Evet, burada sabah 9-10'a kadar buradayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pişideki daha geldi. Gösterelim. Bitirdik, buraya geldik. <laughs> Suya iade ettik gördüğünüz gibi. Hala çupra yakalayın da bekliyoruz ya. 10 dakika sonra başlıyor. Tamam.
Recai abi yemin abi.
Evet, abinin dediğine göre 10 dakika sonra başlıyormuş. Tamam. Buradayım zaten ya, saat 9-10'a kadar buradayım. Burada çupranın nabzını tutacağız. Öyle değil mi Onur?
Aynen abi. Adnan abi izlersen arıyorum bak şu an seni ama açmıyorsun.
Evet, <laughs> Adnan'ı da bulamadık. Sabah sabah telefonu açmıyor. Nasıl esnaf bu arkadaş ya? Sabah suyu yemsiz kalınır mı ya?
Yemsiz bıraktı bizi ya.
Evet, şimdi burada takipte olacağız. Bakalım çupra çıkacak mı? Arkadaşlar bizimle kalın. Geliyor geliyor, çupra geliyor. Evet, ustamızın çupra çekişine an an göründü. Vay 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 vay, maşallah maşallah. Hop. Helal sana, vay vay, vallahi müthiş çupraymış ha. Yengeç aldın değil mi sen şimdi bunu? Evet, çeken ustayı da gösterelim. Maşallah maşallah. Canavar. Genelde mi küçüktür şeye göre. Normal gelene göre. Evet arkadaşlar, sabah suyu. İlk çupra geldi. Gördün mü yavru çuprayı?
Güzel güzel.
Güzel çupraydı.
Evet, yengeç kaldı.
Arkadaşlar usta çupracılar spin kamışlarla yengeç takarak avlanılıyor arkadaşlar. Göstereyim şimdi size.
Yengeçle avlanmak zor çupralarda arkadaşlar. Vuruşunu iyi hissetmeniz lazım ki tasmalamayı zamanında yapasınız. Yoksa balık yengeci alıp gidiyor. Yani gördüğünüz gibi yengeçler gitti. Şimdi yeniden atıldı. Ha, bu şekilde sürüp gidecek. Balık yakaladığım zaman da siz de takip edeceksiniz. Bu işler ispendek çekmeye benzemez diyorsun.
Birader yemin ediyorum var ya 70 gram yok ispendek ha çektiği ispendek. Rezil etti beni İzmir'e.
Yok be, sen geri saldın ya.
Aynen.
Oo, güzel kafa atıyor ya.
Güzel 350-400 gram var.
Var var, kafa atışından belli.
Allah çıkarmayı daim etsin.
Amin amin. Aman kaçmasın. Allah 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 Allah. Köpek sandalye aldı getirdi. Dur abi, geliyorum ben şimdi. Çek bakayım. Oo, şuraya bak. Oh maşallah maşallah.
Bol olsun inşallah. Bol olsun inşallah. Allah
Bol olsun bol olsun.
Amin amin cemi cümlemiz.
<laughs> Bol olsun. Yengeç mi kullanıyorsun sen de?
Onu söylemiyoruz abi.
Söylemiyorsun. Boru kurdu mu kullanıyorsun?
Yengeçle alıyoruz. Bu ay yengeç ayı.
Maşallah, tebrik ederiz.
Malum hayvan yağlanmaya çalışıyor.
Devam, haydi bakalım. Çupra var. Vay vay vay, çupra daha geliyor. Evet, şöyle çekişi de gösterelim. Nasıl bastığını. Balık daha yanaşmadı. Aynayı versin. Oy oy oy, ne bastı be. Çek çek çek. Oo, müthiş müthiş. Vallahi müthiş. Vallahi müthiş. Çupraya bak. Evet arkadaşlar, muazzam bir çupra. Kaç? Allah süper çupra. Ben tutayım şimdi.
Eyle batar, eyle batar.
Batmaz batmaz, alttan tutarsak. Ha. Ya. Tebrikler abi. Allah süper çupra.
Daha yeni başladı bitirmesi.
Yeni mi başladı?
Daha dur da açsın yani.
Kanka orada.
Gel buraya Ramos.
Ramos Ramos.
Gel oğlum. Müthiş bir çupra daha. Saat henüz 6 arkadaşlar. Çupralar gelmeye başladı.
İp mi bu? Tek mi ya? İp mi? İpsin içine ver.
Şimdi o.
Nasıl bir takım yaptın sen şimdi? Göster bakayım.
Tamam, bizim yaptık. Ramos. Soka. Sokanın değil de.
Ha, toka bu. 20 gram değil mi kurşun? 30 mu? 30 gram arşına yengeç.
30 oluyor, 20 oluyor, 10 oluyor.
Evet. Avlar bu şekil.
Nasıl, güzel geliyor mu?
Yok ya. Düz geliyor.
Oh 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 oh. Hop maşallah maşallah. Çupraya devam. Var da ona 350 gram var.
Hocam.
Ağızdan değil.
Göster göster.
Karnına mı girmiş?
Karnında.
Oo güzel yalnız çupra.
Eyvallah.
Tebrikler, tamam.
Vallahi helal olsun birader.
Vallahi helal olsun. Sırayla herkes aldı ha burada çupra.
Ama arkadaş nereden aldı? Şişeden, onu söylesene.
Şişeden mi aldı? <laughs> O da büyük marifetmiş ya şişeden alması. Şişeden aldı.
O ne yapıyordu biliyor musun? Seni yemin üstüne sıçıyordu, aldı yine götüne.
Evet, devam ediyoruz. Tamam, tamam. Hadi bakalım. Onur Türkkan, attım yavrum.
Attım abi.
Hadi senden de bir çupra bekliyoruz artık. Güneş de doğmak üzere. Gerçi doğdu da. Hey yavrum benim, ne tasmalama yaptım be. Gelmedi mi?
Yengeçler büyük.
Gelir gelir.
Yengeçler büyük yengeç.
Biz gene çekelim. <laughs> Çaktı bana, çekti çuprayı vallahi.
İki oldu ya, daha demin bundan evvel de aldım.
Aldın mı?
Tabii ya.
Senin başında beklemek lazım bizim.
Sana göstermeyeyim diyorsun.
Göster. <laughs> Derim ben bu geçen yıl çekildi derim ya. Hop maşallah bir tane daha geldi vallahi, görüyor musun? Tamam. Arka arkaya çupralar.
Bu misina kimin? Vallahi dayı senin misin arada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hiç farkında da değil.
Hangi üstüne ya?
Bana bir misina aldılar ama söyleyeyim.
Benimkini almadılar. Benim bu kıpırdamıyor.
Arka arkaya çupralar geliyor, hadi bakalım. Bekleme, at at at. Gönder. Yavaş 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 yavaş. Oh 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 oh. Kepez kepez zannediyor balığı mi?
Balıkları karnından yakalıyorsun lan.
Vallahi. Gene mi? Gene mi karnından?
Yok abi.
Gene karnında.
Abi sen nasıl yakalıyorsun balıkları karnından ya? Maşallah süper balıkmış yalnız ha.
Hareket ediyor, vuruyoruz.
Vallahi psikolojim bozdun benim sabah sabah.
Vallahi süper balık. İki oldu, poposundan balık yakaladı vallahi.
Adama bak ya. Adam götünden
Süper çupra yalnız ha.
Ulan tam gidiyordum var ya.
Sağa sola diyor, birini mi çekiyorum diyor. Olta mı çekiyorum diyor.
Vallahi. Ben de kepez getiriyorum diye adamla.
He, kepez getiriyorum diyor.
Ben de kepez zannettim onu.
Maşallah vallahi süper çupralar. Arkadaşlar harbiden arka arkaya süper çupralar geliyor. Pasaportta şu gördüğünüz yerde Kantar Karakolu zaten. Biliyorsunuz.
Arabadaki bala bak.
Vallahi ben buradan uzaktan takip ettim, kepez seni zaten. Sen ne yapıyorsun Türkan? Türkan full konsantre oldu. Gitti oğlum kemik gitti. Kaptırdın kemiği. Kemiği kaptırdın. Gitti kemik. Çık yat oraya. Ha. Yat koltuğa. Heh, aferin oğluma. Kemik gitti artık. Doğa kanunu bu. Boru kurduran bastı.
Değilmiş acaba. Bilmiyorum gördüm.
Çek bakalım görelim neymiş. Sağlam basıyorsa çupradır. Evet Onur Türkan. Çupra mı pişidaki arasında kaldı. Çek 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 çek. Dipten geliyor pişidaki. Piç almışsın. Boru kurdum taktın. Evet arkadaşlar bir de böyle pişidakiler var. Öyle o kadar çupranın yanında oluyor mu işte, boru kurdu takarsan pişidaki alırsın. Pişidaki de biraz irimiş ama. Neyse al çıkart. Salalım. Evet arkadaşlar bu boydaki pişidakileri almıyoruz biliyorsunuz. Çek. Çıkart. Sal. Tutuyor mu? Ha sen bir şeyini tutuyorsun değil mi?
Şunu tut abi.
Evet şimdi iki elimizde bir şeyimizi de tut. Bak şunu başla bana. Ha. Çıkart.
Ha, hem kameradasın. Hem şeydesin.
Ha, kamera diyeyim. Bak bak kediye bak bak bak. Allah'ın sözü kediye bak bak. Nasıl bakıyor balığa bak. Lan sana ben pişidaki verir miyim? Zırt o. At. Hop tamam. Eyvallah bro.
Salıyoruz arkadaşlar.
Salıyoruz. Aynen devam. Haydi bakalım. Yengeç at yengeç. Boru kurduna pişidaki geliyor.
Ya bir yengeç vurup
İyi yaptın. Evet bu da nasibini bekliyor burada arkadaşımız. Ama şimdi pişidakileri de buna veremeyiz. Çupra olacak çünkü kendisi. İsporos çekerse vereceğiz. Tamam mı? Tamam mı oğlum?
Var mı çay içen?
Var tabii ya, çay içeceğiz. Getir bakalım.
Ay.
Bu da bizim kordonun çaycısı. Aha.
Evet. Meşhur çaycısı.
Meşhur çaycısı.
Kordonun gülü.
Bu kordonun gülü. <laughs> Şekersiz benim çay.
Çay mı?
O da tutmaz. Geliyor geliyor. Kapatmasından belli. Gitti mi? Vay anasını arkadaş.
Ondan ben gizliyorum ya.
Nazar değdirdi değil mi? <laughs> Komik hayvan ya. Şuna bak. Evet arkadaşlar. Sabah 6 ile 7.30 arasında balık bastı. Ondan sonra da kesti. Bütün balıkçı arkadaşlar da gitti. Bizim Onur da pişidakiyle günü kapattı. <laughs> Evet. Burada sistem spin kamış. Spin kamış ucuna. Spin kamış ucuna 30 gram kurşun, altına yengeç değil mi?
Aynen abi.
Evet, gezer kurşun.
Tek kalacağım.
Tamam, altına da yengeç takıyorsunuz arkadaşlar burada. At-çek yapıyorsunuz, at-çek. Devamında bir at-çek hali var. Gördüğünüz gibi zaten yaklaşık 20 adet çupra çıktı bulunduğumuz yerde. Bir o kadar da kaçtı. 20 adet falan da kaçmıştır. Feribotlar. Güzel İzmir manzaraları. Bölgemiz burası. Zaten daha önce burayı birçok kez sayfamızda göstermiştik. Pasaport. Asıl balık şu karşıda. Ama oraya gitmek yasak. Şu görmüş olduğunuz bölgeler balıkların yumurtlama, çupraların yumurtladığı alanlar orası. Oraya giden bazı arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilere göre çok çok iri balık var. Çok iri balık var orada. Evet, biz de artık kaçıyoruz. Saat 8.30 oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşeceğiz mi Onur?
Tabii ki de abi her zaman.
Her zaman. <laughs> İyi, hadi bakalım o zaman. İzlediğiniz için de teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.